Arkadaşlar şu anda West Palm Beach'te e, Agora Restoran'dayız ve Agora Restoran'ın sahibi Semih Bey ile birlikteyiz. Semih Bey'e e, bu restoranın neye ve ne şekilde sahip olduğunu e, sorduk. Kendisi çok özel e, atıflarda bulundu. Kendisi şimdi açıklayacak. Annesinden gelen e, büyülü yemek tariflerinin lezzetlerini anlatacak birkaç dakika. Semih Bey, söz sizde.
Teşekkürler. Ee, bu restoranın bir özelliği var. Herkesin annesi çok güzel yemek yapar. Onu ispatladım ben. Annem geldiğinde on dört ay kaldı ve bir şekilde bütün mutfaktaki bilhassa bayan arkadaşlara, mutfağa erkek sokmuyoruz biz, hep bayan. Bütün anneler şeftir e, vizyonundan yola çıkarak. Annem on dört ay ilk restoranı açtığımızda sekiz yıl önce e, geldi ve e, her şeyi öğretti. Hatta bir esprisi var, on dört ay sonra anneciğim, e, oğlum ben gidiyorum dedi. Ben de anne ne oldu, bir sorun mu var? Reyna benden daha iyi sütlaç yapıyor dedi. Daha gerek kalmadı burada bana dedi. Öyle bir esprisi de var. Annem bütün annelerimiz gibi yaptığı yemekleri çocuklarının aşkı için, eşinin, ailesinin, kardeşlerinin aşkı için e, yaptığı için bütün annelerimizin yemekleri çok güzel. Ve bir şekilde de annem de burada kendi yıllardan beri yaptığı yemekleri, ki bu daha çok ev yemeğidir. İşte biber dolmasından, karnıyarıktan, e, kuzu haşlamadan, e, tas kebabından, e, anne köftesinden, bütün bunları yavaş yavaş öğretmeye başladı. Baklavasından, tatlısından, mantısından ne varsa hepsini öğretti. Ve biz şöyle bir altı ay sonra bir numara olduk. Ve sekiz yıldır da bir numara olarak e, Palm Beach'te e, restoranlar arasındayız. Bir ilginçliğimiz daha var. E, benim nişanlımın, Marlin'in ve benim ayrı işlerimiz var. O çok yoğun bir emlakçı. Benim de digital marketing firmam var. Bir de Türkiye'de fabrikalarımız var. Gurme iki yüz on iki e, isminde çok güzel bir üretim ağımız var. E, çok güzel bir ekiple beraber çalışıyoruz onlarla. E, bir şekilde hem Türkiye'deki fabrikalarda ürettiğimiz ürünlerle hem de buradaki e, yaptığımız işlerden ancak cuma cumartesi açabiliyoruz. Bizim restoranımız çok ilginç, club gibiyiz. Cuma ve cumartesi gecesi sadece iki akşam açığız. Hiçbir lunch'ımız yok son belki altı yıldır. Ee, son iki üç yıldır da işte iki gece gidiyoruz çünkü zamanımız yok. Bir işi ticarete dökersen, sabah kahvaltısı, öğle yemeği, akşam yemeği, sahur yaparsan o işin cılkı çıkar, o iş para kazanmaya yönelik olur.
Evet.
Biz şimdi bunu hobi olarak yapıyoruz. Niye yapıyoruz? Böylesi güzel arkadaşları görmek için, onların tanıdığı çevreye seslenmek için.
Çok teşekkür ederim.
Demin çok güzel bir Lüksemburg'dan gelen bir aileyle tanıştım. Ondan önce İsrail'den gelen bir e, anne oğluyla tanıştım. Ondan önce e, bugün yine e, South Amerika'dan, Güney Amerika'dan gelen e, birileriyle tanıştım. Şu anda karşımda Kolombiyalı birisi var. E, burası United Nations gibi e, bir şekilde dünyanın her yerinden insanlar geliyor. Ve e, çok güzel de videolar çektiniz.
Evet.
Burada göreceksiniz. Buraya gelen herkesin dediği bir laf var. Ve ben bunu şöyle anlatıyorum. Hangi dinden olursa olsun, hangi dili konuşursa konuşsun, hangi ülkeden gelirse gelsin, herkes bu restoranda kendinden bir şey buluyor. Yani biri müziği beğeniyor, biri resmi beğeniyor, biri yemeği, aa diyor benim işte ailem de böyle yapardı. O yüzden biz bu restoranda güzel yemekle güzel insanları buluşturmak için, her şeyin güzelini yapmak için yola çıktık. Devam da ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar, e, videolarda da zaten göreceksiniz. İçeride çok kaliteli, dekoratif, e, daha doğrusu antika değerinde eşyalar da var. Duvarlarda asılı, resimler vesaire. Onların hepsini detaylı olarak zaten e, videoda kesinlikle göreceksiniz. Onları ben slow motion olarak geçeceğim. Ve restoranın içerisine girdiğiniz zaman zaten ambiyans o kadar çok farklı ki e, ben direkt internetten araştırarak geldim. İnternette direkt top on listede. Yani Türkiye'den e, bir insanın, bir kişinin e, bu nacizane yeri alması tabii bizim için çok büyük bir gurur. Biz ta New York City'den, New York State'ten toplam iki bin iki bin beş yüz mile, pardon iki bin iki bin beş yüz kilometre yol gelerek burayı top listede bulabiliyorsak bilin ki çok çok iyi yerlere gelmişiz demektir. Semih Bey'e çok teşekkür ediyorum. Birazdan yemekleri de deneyeceğiz. Denemeden söyleyebilirim ki muhteşem gözüküyor. Ee, kokulardan da anlaşılıyor.
Kokulardan anlaşılıyor. <laughs>
Annemizin e, tarifleriyle yiyeceğimiz yemeği hep birlikte yiyip göreceğiz.
Kapıdaki sıralamayı da gösterin. Dünya ikincisi. West Palm Beach birincisi ama dünya ikincisi.
Wow.
Bir filtre var. İşte Yunan, Orta Doğu, Avrupa, Akdeniz mutfaklarını bünyesinde barındıran restoranlar arasında dünya ikincisiyiz. Onu da TripAdvisor'daki şeyinin e, resmini gösterirsiniz arkadaşlar.
Wow. Evet. Arkadaşlar ödülleri de tekrardan ben size kesit olarak gösteriyor olacağım. Ee, duyduğunuz gibi dünya ikincisi, artık e, gelecek sene de dünya birincisi olarak görmek istiyoruz.
İnşallah oy verin. <laughs> TripAdvisor'a yorum yazın.
Birazdan yemekleri tadacağız. Yemeklerin de size e, güzel güzel görüntülerini paylaşıyor olacağım. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Afiyet olsun. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar Türkiye'den yine e, bir hanımefendi arkadaşımız, ismi Gökçe, bize şimdi e, mezeleri tanıtacak. Mezeler de çok şahane gözüküyor.
Okay, uh, this is caprese mozzarella, uh, Turkish pizza, another name lahmacun, eggplant salad, pig sultan, shakshuka, hummus. We have uh, two options for hummus, uh, cold or warm, whatever you want. Uh, tzatziki, Imam Bayıldı, uh, breaded leeks, spicy feta, baba ganoush, piyaz, mushroom mozzarella, uh, violet articles, mom's crab, uh, inside of a mozzarella cheese, lentil tartar, uh, grapes, another name, dolma.
Bailo mucho.
Bailan mucho, lo tuyo es bailar. Lo, lo tuyo es la coreografía. Amarte, porque pertenecemos a casas diferentes.
Hi, my name is John Camil Duke. I'm from Marinilla, Colombia. I'm Ferreteris, and I am a lot of money.
Look, Emily, Emily.
Arkadaşlar şimdi West Palm Beach'ten eee, ufak bir mola verelim dedik. Daha doğrusu çok fazla sıkılmayalım dedik. Zaten son bir gecemiz. Eee, şimdi Miami'ye bir kahvaltı yapmaya gidiyorum. Eee, geç bir kahvaltı olacak ama güzel bir e, restoran bulduk. Çok da güzel, nezih bir restoran. Gittiğimizde çok e, keyif alacağımızı düşünüyorum. Yine Ocean Drive'da vesaire size güzel kareler e, çekip sizlerle paylaşmayı tabii ki umuyorum ki yağmura yakalanmazsak. Çünkü yağmur da gösteriyor her zamanki gibi. Neden? Çünkü şans. Şansın eseri burada. O yüzden e, yağmur yağmazsa çok güzel kareler almayı planlıyorum. Bakalım neler olacak. E, çok çok açız. Kurt gibi açım daha doğrusu. Tekrardan e, sizlerle birlikte olacağım. Arkadaşlar şimdi Miami'deyiz. E, lunch yani öğle yemeğimizi yedik. Çekim yapacaktık. Çok güzel bir restoranda yedik. El Turco. Spanish'te yazmışlar. E, Türk restoranı vardı. Orada yemeğimizi güzel güzel yedik. Ama ve lakin patron izin vermedi çekim yapmamıza. O yüzden sadece yemekle kaldık.
Aa, o sırada da tam restorandan çıktık. Birisi cüzdanını düşürmüş. Şimdi e, cüzdanda bulunan adresine gidiyoruz. Bakalım bulabilecek miyiz? Bulamazsak da polis merkezine götürüp bırakacağım. En azından onlar bir şekilde iletişime geçerler. Çünkü baktığım kadarıyla hiçbir şekilde bir kart falan yok içinde. Bir numara vesaire bir ara, yani hani bir alo desek gelip alsa falan veya biz bıraksak. O yüzden tek çaremiz ya adres ya da polis istasyonu, karakol. Deneyeceğiz bakalım şansımızı. Görelim bakalım neler olacak. Arkadaşlar şahsın evine geldik. İsmi Maria Fernanda Garcia Granados. Evi de burası. Şimdi evini göstereceğim size.
But I don't want her to see that we're recording or something.
Kapıyı bile zor açıyor ya. Böyle bir şey var mı ya? Cüzdanını getiriyoruz sana. Neyse, teşekkür etti arkadaşlar. Polise de gerek kalmadı. Şimdi gidiyoruz. Otele geri dönüyoruz.
Nosotros sí que arrugas tan hijo de puta. Antes, ¿cuántas de guaro va a echar esa mierda? Ahora es, marica, no olvide la milanta, hijo de puta, el omeprazol, no sé, no, no vaya a dejar ni cagando el, el Gaviscon, toda esa mierda. Hijo de puta arruga tan brava. No me gusta esto plateado, pero qué chimba, papi. Qué fierro, mira eso. Hola, ¿cómo estás? ¿Y esta fiera qué?
Arkadaşlar, fourth of July, Independence Day. Yani Amerika'nın Bağımsızlık Günü. Kutlamaya gidiyoruz. West Palm Beach Downtown'a havai fişek gösterilerini izlemeye gidiyoruz. Hazırlıklar tamam. Let's go.
Uy, se despejó.
Arkadaşlar şu anda West Palm Beach'teyiz. Amerika'nın Bağımsızlık Günü'nü, yani fourth of July'ı kutlamak için herkes buraya toplanmış. Gerek Amerikalı gerek başka milletten kim varsa herkes burada şu an Bağımsızlık Günü'nü kutlamak için. Kimisi hot dog yiyor, kimisi müzik dinlemeye gelmiş, kimisi eğleniyor, kimisi dans ediyor. Şimdi e, local bir sanatçı çağırmışlar. O da burada caz gösterisi falan yapıyor. Zaten videolarda da göreceksiniz. Şimdi etrafa baktığınız zaman direkt deniz kenarı. Ve akşam üzerinde de e, havai fişek gösterisi olacak. Onların görüntülerini sizlerle paylaşacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
A big hurrah! Now turn your eyes to the sky for this year's fourth on Flagler Fireworks Extravaganza.
Extraño.
Fuck!